on altı dakikalık madara olduk mu?
beş yüzüncü bölüm özel sanırım.
Bu beş yüz mü?
Oo, bak.
Giriş değişti bu arada.
beş yüzüncü bölüm.
Giriş değişti.
Bir değişsin artık ya. Sıkıldım ben, şu adamı görmek istemiyorum kardeşim artık ya. Yemin ediyorum. <laughs> İçince de yazıyor.
Fenerbahçe'si için çok savaşıyor abi, yemin ederim.
İçince de yazıyor. İçince de yazıyor. İçince de yazıyor.
Çok savaşıyor abi.
Arkadaşlar Allah rızası için biri içinde bulunduğumuz duruma şu lavuğu açıklasın ya.
Ananı satayım.
Delireceğim, tansiyon mansiyon kalmadı.
Ne?
Ne?
Mikrofona, mikrofona.
Panda bana sürekli böyle videolar atıyor.
Her çeşidinden. Peki ya pirzola?
Abartma orospu çocuğu.
Hoca Dünya Kupası'na gitmeden Messi'nin şu formu seni heyecanlandırmıyor mu kardeşim? İnan dün gece uyumadım.
Lan?
Ya dedim bu Messi'nin formu ne olacak? Dünya Kupası içim böyle kıvıl kıvıl yapıyor böyle. İçimi kıvıl kıvıl etti.
Evet.
Uyuyamadım.
Ay ağzının yayını.
Oğlum ey.
Daha ama harbi ağzının yayını şey yapayım yani, anladın mı? Bu ne am? Bunu atıyorsan görüyor yani, internet halimi görüyor. Çok. Bunu da sen ona koyarsan yemezler bu arada. Yalan var, sezdim.
Seni satarsak şerefimizi satarız.
Aynen, seni satarsak şerefimizi satarız.
Patso'ya gel abi. Gel. Patso'ya gelmezsen Sakso'ya gelirsin abi.
Ya. Oğlum.
Oo.
Bu sen anladın mı lan az önceki muhabbeti?
Anladım abi, o kadar da mal değilim Kerim abi.
Nasıl, ne anladın?
Bunun nesini anlamadınız?
Yok ben
Bir ayda kazandığı parayı dört haftada kazanıyor. Dört haftada bir hafta yapıyor ya Kerim abi.
Bir hafta mı yapıyor?
Bir ay.
Mı yapıyor?
Bir ay. Bir ay.
Çok üstüne gittiniz, çok üstüne gittiniz.
Bir hafta yapıyor. Aynen, aynen.
Fasulye A S M R'a hoş geldiniz.
A S M R'a.
Tadına bakıyoruz, tadına bakıyoruz.
Burak abi çok seviyor böyle videoları. Oo. Neresi burası? Konum lazım. Ya!
<laughs> Yapmayın oğlum.
Lazım lazım. İstifa iyidir. Oo.
Öldür abi, nasıl başı size verecek ayarı.
İyi.
Bu ne lan? Ne oluyor oğlum?
Kalktı, havalandı.
Öyle bir şey yok değil mi?
Berat Bey, siz kendinizi niye doyurmadınız? Biraz kilo alsaydınız. Bu ne?
Sakinleş bir.
Bunu bu mu diyor?
Çok kırıcısınız ya.
Kırıcı değil bu arada, harbiden başkasına şey yapmadan önce kendine bakmak lazım önce ya.
Yani ama, de ama bu herhalde bunlar roldür, rolleniyordur ya. Yani
Ablama baksana kaç kat olmuş haberi yok.
rolleniyordur ama.
Niye doyurmadınız? Biraz kilo alsaydınız. Bu ne?
Üç kat bu arada.
Sakinleş bir.
Bunu bu mu diyor?
Hamburgerle denk gelince aşırı makara olmuş.
Ortalık çok karışık Deniz.
Neden savaş?
Ananı satayım.
Replayable.
Canım çekti ya.
Barış abinin tostlar.
Ben yaparım. Ah lan.
Tabii ki çalarım.
Yüzüncü yıl marşını çalmış. Öyle bakalım. Piyanist olsam şu kasa bir şey olurdum herhalde ya.
Kız da galiba
Bir şey diyemiyor. Ne yapsın?
Anlamadım ya.
Nasıl anlamadın ya kanka?
Ve anlamadı değil kız yani şarkının ne olduğunu anlamadı zaten. O, o onu çalıyormuş gibi hissetti o zaten orada.
Hayır, kızın bakışından pek belli değil mi senin ben ananı dedi.
Yo bence kız çok hayranlıkla dinliyor bence.
Yani evet.
Kız bence ne, neyi çaldığını bile anlamadı kız bence.
Şu kasa takılacaksın. Çünkü, oğlum bu kız beş yaşında mı? üç yaşında mı bu kız? Bebek mi bu kız? Algılam belki senden daha iyi kafası çalışıyordur bunun.
Tamam ilerlet be abi, ilerlet. Bak geri gel geri gel. Bak mesela o mutluluk var kızda ya.
Ne diyebilirim mesela? Ulan oe beni mi sikiyorsun mu diyecek? Ne diyecek? Tövbe tövbe. Böyle bir şey çalınır mı anasını satayım? Aşkın Olayım'ı zaten istemiş.
Bence-
O da bunu söylemiş. Ben de yanlış konuşuyorum. Estağfurullah. Kendimce öyleydim bu arada.
Beni mi
Bence kız bu arada aşkın olayı falan
Oğlum kızın mimiklerinden gayet belli, akıllı bir kıza benziyor. İç çekiş. İmstere var bu iç, iç çekiş. Harbiden.
Fırtına öncesi sessizlik.
Ama adam da adam ağır trollmüş. Ağır.
Harbiden.
İçine sövmüş baba. Sonrası var mı bu videonun?
Nasıl? Sonrasında Aşkın Olayım çalmış abi. Ben bu videoyu gördüm. Yorumlarında yazmıştı.
Tamam.
Ama sonrasında videosu Yok maalesef.
Orada kızın tepkisi var mı? Bence kız akıllı bir kıza benziyor. Gayet de biliyordu. Ben demeyecek bir
Bence anlamadı bu arada. Aşkın olayım diye dinledi gitti.
kelime için sorayım. Ben kendimle karıştırdım, sorayım.
O ne lan?
Lama mısın oğlum sen, ne yapıyorsun ya?
Şu tarz takılacaksın işte kanka. Dur yanlış, çok geriye aldım.
Mesela abi.
Neden?
Yani, ya?
Niye? Niye? Niye böyle? <laughs> Yani.
Ay.
Balım.
<laughs>
Bebeğim. Canım. Yavrum.
Aha.
Geldi gene.
Ben burada görmüştüm onu.
Çok iyi baba. Harbiden çok iyi.
Replayable.
Latte de almayız ya. Ice Americano atarız. Kalanı da cebe atarız yani.
Bizler bir iki yüz T L'yi daha yeni bir proje yok değil mi? Hep iki yüz T L. Daha yüksek.
Bir ara beş yüz konuşuluyordu.
Ben öyle bir şey duymuştum. Evet, onu soracaktım.
Evet. Ama yok.
beş yüz lira çıkması lazım bence artık ya.
Henüz çıkmadı yani.
Ben öyle bir şey duymuştum. Gerçi beş yüz olsa ne aldı? İki tane latte alırsın. Güzel kasa.
Harbi. Bu şekilde bir şey olurduk yani.
Nasıl yani?
Ay waay maa toj pare-brise jàmbur gaay ay gaay loolu xam si lii non.
E biz de kadınlar olarak göt genetiği diye bir şey de var. Tight crop yaptığı zaman o götü güzelse oh göte bak diyorum ben mesela.
Nasıl ya abla?
Yani.
Ben bir lavaboya gidip gelebilir miyim ya? Fena işendim. Çok su içtim.
Abi abi müsaade senindir.
Beynime çalışıp yüze, yüze de bir su atayım ben. Olacak
Sıkıntı yok abi.
Ee, abi sen bir at gel abi.
Biraz düşün abi bir de orada.
Geri zekalı. Geri zekalı. Koca senin harbi beyni yok ha.
Lan ne dedim? Bal mısın oğlum? Su attım yine dedi.
Ez, ejderhayı bir kustursun da gelsin arkadaş.
Tövbe tövbe.
Allah belanı ver. Bununki daha pis oğlum ya.
Şey diyorlar, Aynen bir de şey diyorlar. Etin suyunu sıkayım geliyorum.
Abartma.
Ya Allah tamam susun ya. Nasılsınız arkadaşlar burada? Sırayla nasılsınız Boğaçan? Sırayla oğlum. İlk sen cevap ver.
Dostum iyiyim, sen nasılsın? İyi misin inşallah?
Bana sorma. Ben senin nasıl olduğunu soruyorum.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Tamam, ben de seni merak ettim.
Ha.
Ya da vazgeçtim.
Uykum var da Kerim.
Siktir et. Siktir et.
Uykum var da. Biraz.
Sen normalde de böylesin zaten. altı yıldır hala hala malsın bu arada.
Bir insan hiç mi üstüne koymaz, mallığın üstüne olsun, düzelmenin üstüne olsun.
Kanka sus ya.
Biz medeniyiz arkadaşlar. Biz medeniyiz.
Beni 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 savunur musunuz? Canım arkadaşlar.
Savunulacak hiçbir tarafı yok. Elle tutulur bir tarafı yok ki.
Canım.
Geldi geldi susun.
Conjur boş yapma.
bir, iki, üç, S P G.
Harbiden.
Pardon abi.
üç ay sonra Antalya Belek sahillerinde elli yaşlarım bir biz.
Giocare risultato importante. Sì.
Mimikleri kontrol etmeyi öğrenmiş. Ya Ghost muhabbeti çok kötü abi Steam'de ya.
Normal mobilde de böyle de. Steam'de evet böyle yapabiliyorlar.
Ya. Eskiden böyleydi de.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka koka.
Am göt meme çüksik yarrak taşı otuz bir.
Batuhan bir şey sorabilir miyim? Özel biri misin yoksa?
Özel biriyim, doğrudur.
Ne?
Özel biriyim.
Ha tamam kankam, nasılsın, iyi misin?
Special One.
Ronaldo nasıl kutluyor? Ronaldo kutlamıyor mu? O da kutluyor.
Adam tarafına.
Oğuz Alper Rökten gibi.
Abi ne oldu ya? Motoru çalıyor. Atla abi, atla atla atla.
Nasıl yani?
Atla abi,
Nasıl lan?
Çok sıkıntı bu olay bak.
Yakalıyoruz abi.
Çok normal bir şekilde söylüyor.
Yakala yakala yakala. Abi nasıl çaldı ya? Aha aha yakaladık abi.
bak, Bak.
Aha.
Senin motoru çalacaklar.
Abi motorda bir şey yok herhalde ya. Abi motorda bir şey yok herhalde. Sağlam duruyor.
Motor önemli değil ya.
Abi, abi bizi niye tutuyorsun o zaman sen ya?
Motor benim değil ki zaten ya. Sütlacı çaldı ya şerefsiz.
İşte mimarımızın son dokunuşları.
Ya. Bu adamın yaptığı evleri niye beğenmiyorlar ya?
Ya.
Allah.
Aa.
Oğlum
İnsanlar çift yaratılır oğlum. Ya.
As as bayraklar as.
Bizimki daha iyi lan, yapıştırın bayrakları.
Saran Saran hikaye hayatları bana atsanız Allah rızası için kanka.
O ne demek? Bakayım abi nedir?
<laughs> Direkt teşekkür ederim. Bu çocukta harbi bir angutluk var ya.
Atayım mı sana abi?
Evet.
Attım.
Atlıyor ya zaten.
Boşver kanka, ilgi istiyor. Şov.
Anlamazlar anlamazlar.
Şov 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 var.
<laughs> Bu ne oğlum, bunu nereden buldu ama? <laughs> Bunu nereden bulabilir lan?
Bu adam gerçekten Türk falan olabilir mi ya? Bizi mi kandırıyor? Ne yapıyor ya?
Garip bir çocuk ya. Garip bir çocuk.
Yani ben kendime baktığım zaman
Ananız...
biliyordum oğlum, biliyordum.
Pozisyonu benim. Erkeğim. Avantajlı pozisyon. Türk'üm, Müslümanım, Sünniyim, heteroseksüelim falan. Bunların hepsi avantajlı pozisyon.
Oo, bütün açık.
Vallahi abi iyi. Bak bak sana kim veriyorum bak. Al al al, konuş konuş.
Alo.
En nefret ettiğim şey.
İyiyim, siz nasılsın? Tanıdım ya, tanımaz olur muyum?
Oğlum Mehmet Ali teşekkür ederim abonelik hediyesi için.
İşte şey Yavuz'un... Baba. Baba iyiyim, sen nasılsın?
Oha kanka ya.
Nasıl yani?
Uzaklaş kanka. Abi şu adam ya.
Adam gündemin içine geçti. Değişik bir olay yarattı.
Çağatay Ulusoy başkadır bu arada.
Aa, bu adamla bunları kıyaslama, Çağatay'lara haksızlık olur bu arada. Çağatay büyüktür bu her türlü.
Tabii ki yani.
Yaşanmaması gereken.
Var bizde var böyle yüzsüzler var bizim ekipte de.
Var var çok var çok var.
Baba yok Çağatay'dır ya. Baba diğeri oyun. Bu adamın çok garip hikayelerini duydum diye çok böyle.
Ya bu adamın karakteri bence güzel bir karakter değil ya.
Yani
Bir Rıfkı nerede yazmış? Anana sor piç yazmış.
Yani
Geçenlerde.
Kadınlar hakkında da, Türk kadınları hakkında da bir şeyler yapmış.
Garip birisi.
Eşref Tek'tir ya.
Eşref'i izlemedim.
Şu an
bir şeydi. Ama sonuç olarak
Başka bir şarkı açmam gerekiyor.
Kufi kafada.
Bu ne? Sen kimsin be?
Aha! Lamin Hamal.
Tamam. Lamin Hamal.
Allah belanı.
Ne yapıyorsun? Bu ses ne lan?
Alican bak bu saatte...
Acun Ilıcalı'nın sunduğu, Bilal Göregen'in konuk olduğu Yeteneksizsiniz Türkiye. Baba baba başlıyor.
Yetenek ya.
Ya çocuk.
Abi deyince, abi deyince, bir güzeli sevdim, ben bir güzel.
Çocuk gibi.
Ya defol git diyorum sana çocuk.
İçimde gizlediğim büyük sevgi, İnanın dostlarım deliye döndüm. Sevdiğim kızı bana.
Yeni yeni çar bu. Hiç görmemiştim.
Em Emoji'deki danslara benziyor adamlar.
Bu amca tost yapıyor. Şimdi gidecek. Margarin yağını getirecek. Ondan sonra sucuğu getirecek. Margarin, Sucuk, salam geldi.
Oo.
Sucuğu da soymadan kesti. Makineye baksana tost.
Oy, oy,
bin dokuz yüz yetmiş altı açmış dükkanı. Makineyi koymuş, hiç silmemiş. Tezgah zaten belli. Tahta belli. Şuraya bak.
Hindistan sokak lezzetleri.
Yakışıyor mu?
Şifa oğlum o şifa.
İnsan sağlığına hiç önem vermiyorlar. Para gelsin.
Sağ olsun.
Şu makinenin haline bak ya. O makine öyle mi olur arkadaşım? İnsan bir siler ya, şuraya bak.
Abi bir de yumurta kırdı, Geçti içine harbiden.
Evrim geçirmiş.
Ne?
Klavye çok kötü.
Kaçırdı güldü bu arada.
Hiç yazamıyordum abi ya. Arapça yazmak bende yok ya.
O ne oğlum?
Oha.
Ne alaka? Nasıl bir sistem lan bu?
Gösteriş gösteriş.
Şov ya. Şov oynama bu.
Hesapladım yirmi T L.
Kaçırdım.
Yakalayamadım.
Cahilliğime verin.
Oy.
Abi Galatasaray gelsin lütfen ya.
Niye ya? Niye niye?
Gelmesin
İzlemek istiyorum ya.
Yıl iki bin on iki.
Canlı izlemek istiyorum.
Vay be.
Ağlar eski odası.
Burayı nasıl hiç almadan
Reis hani
Kitlemiştir.
Bence o green screen o video ilk baştaki. Oo.
R P iyi, fena.
Oy.
Vay be.
Let's play C S together.
Kardeş bak, ben sana bir söz söyleyeceğim. İster inan bana, ister inanma. Gerekirse aşık dağları deler. Sen önündeki ağacı dert ediyorsan dağı konuşmaya hiç gerek yok. İnanan insana mesafeler değil, gerek olsun buradan Mısır, gerek olsun diğer dünya. Dert etmez. Gelecek insan bahaneler etmez. Görecek insan da göreceği kişiden vazgeçmez.
Aynen öyle. Masanın ortasından konuş.
Yazıyor yazıyor. Şova biraz yazıyor.
Ya sabah torunum aradı. Deva.
Ben lan amına koyayım.
Kazanacaksınız. İnşallah kümede kalacaksınız dedi. Ya hiç aklımın ucuna geçmeyen Ümraniye takımının en kötü berabere kalacağını hesaplıyordum. Olmadı.
Ben her zaman kalan taraftım, sen sebepsizce terk eden oldun. Ceplerimde yokken sana geldim, buna çektiğim acılar şahit. Sen yokken dermansızdır mutlu ve huzurlu sanılan şair. Tek dileğim seni silebilmek, mutlu olduğumuz anılar dahil. Sen her zaman gülen zühresin, ben bu hikayede acınan Tahir.
Bir şey danışabilir miyim? Anneme çiçek alacağım da iki tane çiçek arasında kaldım. Bilemedim hangisini alsam.
Çok kötü ya.
Ya bir bu var. Bir de bu var. Hangisi daha iyi olur yani?
Şu öbür daha hoş gidiyor.
Sizce hangisi daha güzel?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Orada çiçekçi var orada. Orada.
Sizin anneler gününüzü kutladılar mı?
Yani.
Bir şey vermek istiyorum. Şöyle birer tane ben size şöyle.
Vay be.
Kırmızı mı demiştiniz?
Evet.
Tamam. Anneler gününüz kutlu olsun.
Senin de annenin anneler günü kutlu olsun.
Şöyle. Onu da kutlayacağım. Onu da kutlayacağım. Şöyle birer tane de şey vereyim ben. Mesaj kartı.
Çok duygulandırdın beni ya.
Ne demek ya? Ya çok üzülürüm ama ya. Siz çok vefalı, sabırlı insanlarsınız. Siz iyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Ya ama çok çok üzüldüm ben şimdi. İyi misiniz?
Çok teşekkür
Çok özür dilerim ya.
Çok kral hareket.
Çok mutlu oldum. Ee, evladın olur. Sana da babalar gününde böyle.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Anneler gününü kutlamadığımız son bir kişi kaldı. Sana çiçek getirdim. Sen çok kırmızı demiş. Al. Şunları da.
Oo.
Şunları.
Sonunda bir götten veriyoruz ya bu videoda.
Harbi ya.
Ne bileyim ama ben de bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bu seferki son sıkıntılı sondu.